Çok büyük ihtimalle unutuldu bir yerde. Kapı önünde tırın lastiği patladı, bir şey oldu. Geçiremedi ya da içeri sokmaya çalışmadı. Terminal önünde bıraktı.
Yani ben de yani utanmıştır diye düşünüyorum. Orada bir tuhaflık var ve normal değil zaten.
Belki ölen birinin
Normal.
Yolcuya ihtiyaç kalmadı mı?
Bilmem.
Havada mı?
Parçasında iki tane metal vardı.
Deri kemerdi.
Deri kemerdi.
Havalimanımızda sadece bir tane değil, yer hizmet kuruluşları ve hava yollarında kendilerine ait ayrı kayıp eşya ofisleri var. Bizim sorumlu olduğumuz alan işletmeci olarak bu kayıp eşya ofisi sadece terminal içerisinde unutulan eşyaların kabul edildiği yer. Havayolu ve yer hizmet kuruluşları da uçuşlarda kaybolan veya geç gelen bagajlardan sorumlu olan yer. Yolcularımız genelde bunu karıştırıyorlar. İstanbul'dan gelirken kaybolan bagajını bizde arıyorlar ama direkt uçak sorumluluğunda olduğu için direkt hava yollarını aramaları gerekiyor. Biz sadece dediğim gibi terminal içindeki güvenlik noktalarında unutulan veya yolcuların düşürdüğü kayıp eşyalardan sorumluyuz. Çok çeşitli ve değişik eşyalar unutuluyor. Bunlar içerisinde ilginç diyebileceğim takma dişler, at eğeri unutuldu, teleskoplar ve bunların haricinde tabii ki televizyon, perde kornişleri, araba lastiği gibi çok çeşitli İlginç eşyalar var. Tabii ki bunlar çoğunlukta değil, ilginç olanlar diğerleri kayıp bagajlar, kulaklıklar, bilgisayarlar gibi eşyalar daha çoğunlukta. Sadece 2023 yılı genelinde toplamda 12.000 tane buluntu eşyamız oldu. Geri gelip kayıp eşyalarını bulan ve almak isteyen yolcu sayımızı karşılaştırdığımızda yaklaşık %11'ini geri teslim edebildik. Diğer taraflar kaldı. Kanuna göre belli bir bekletme süremiz var tekrar gelirlerse diye. Yaklaşık bir sene kadar bu görmüş olduğunuz ilk kayıp eşya ofisimizde, ambarımızda tutuyoruz. Bir seneye geçen ürünleri de 5 yıla kadar saklamak üzere ana kayıp eşya depomuza götürüyoruz. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda biz ayrıca bir satış yapmıyoruz kayıp eşyalar için. Bunlar nevine göre ayrılıyor. Buluntu eşyalar 5 yıl geçtikten sonra ve biz genelde bağış yöntemiyle ihtiyaç duyan okullar olsun, dernekler, vakıflar olsun bunlara bağışlıyoruz. Bunlar özel bir kasamız var burada. Kasanın içinde saklanıyorlar. Bunlar da yine 5 yıl saklanmak zorunda. Sadece bunların dışında kimlikler ve pasaportlar var. Kimlik ve pasaportlar ilk bulunduğu andan itibaren direkt emniyet birimlerine teslim ediliyor. Onları biz tutmuyoruz. Sadece değerli eşyaları tutuyoruz burada. Tabii ki bu kadar eşyanın tasnifi, buluntu eşyanın tasnifi, takip edilmesi, sayılması sürekli kontrol gerektiren ve hassas bir durum. Mutlaka ağır bir yük oluşturuyor bizde de tabii ki.